Merhabalar Şerife Hemşire Hanım. Doktor Ayşin Kılınç Toker, enfeksiyon hastalıkları.
Merhaba doktor hanım. Merhaba efendim.
Aşımızın 28. günündeyiz şu an. 2 doz aşımızı uyguladık ve bir ay oldu.
Evet.
Herhangi bir sıkıntınız var mı? Bunu sormak için aradım sizleri.
Yok, şu ana kadar herhangi bir sıkıntım olmadı.
Ateş yüksekliği ya da herhangi bir döküntü, vücutta kaşıntı, grip benzeri bir tablo, o tür bir durumunuz oldu mu?
Yok, herhangi bir şikayetim yok yani. Herhangi bir döküntü falan da olmadı.
Hı hı. Her şey yolunda.
Evet, yolunda.
Çalışmaya devam ediyor musunuz Covid servisinde?
Evet, devam ediyorum.
Herhangi bir problem yaşamadınız. Tamam.
Yok, şu ana kadar herhangi bir problem yaşamadım.
Hı hı, tamam, teşekkür ediyorum. 28. gün kontrol kartınızı bizlere en kısa zamanda iletmenizi rica edeceğim. Her zaman ulaşabileceğiniz telefon numaramız da mevcut biliyorsunuz. Bizleri 24 saat o numaradan arayabilirsiniz.
Evet. Tabii tabii.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere Şerife Hanım.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağ olun.
Kolay gelsin. Şöyle, bu Çin aşısı olarak bilinen Sinovac firmasının Sağlık Bakanlığı destekli çalışması. Bu çalışma faz 3 aşamasında. Biz yaklaşık 2 aydır bu çalışmaya gönüllülerimizi alıyoruz. İlk basamakta sağlık çalışanlarından gönüllülerimizi aldık. 2 haftadır da halktan gönüllüler kendi başvurularıyla geliyorlar ve aşılarını yapmaya başladık. Yaklaşık 100 küsür kişi şu an için gönüllümüz var. İkinci doz aşılarını olan yaklaşık 50 kişi mevcut. Herhangi bir yan etki şu an için saptamadık. Geri bildirimler gayet güzel. Enjeksiyon yerinde ufak bir ağrı, kızarıklık dışında ya da ufak bir grip benzeri tablo dışında herhangi bir sıkıntı yaşayan hastamız olmadı şu an için. Öncelikle sağlık çalışanlarından başladığımızda grubumuz küçüktü. 30 kişilik bir sağlık çalışanı üzerinde yaptık çalışmamızı. Sonrasında halktan gönüllülere geçtik. Yaklaşık 78 tane halktan gönüllümüz var şu an için. Birinci ve ikinci doz aşılarını olanlar. Ama her gün yaklaşık 10-15 kişi randevulu şekilde yeni gönüllüler almaya devam ediyoruz. Şöyle, biz zaten hastalarımızı günlük ateş ve öksürük, nabız veya genel bir şikayetleri var mı diye kontrol ediyoruz. Bunun dışarısında 24 saat ulaşabilecekleri telefon hattımız da var. Onlarla da iletişime geçiyoruz. Ayrıca verdiğimiz karnelerle kendi ateşlerini günlük sabah akşam ölçüp bize iletiyorlar. Yaklaşık 57 tane hastamızda ikinci doz aşımızı yaptık ve şu ana kadar hafif grip benzeri semptom dışında, o da birkaç hastamızda oldu, herhangi bir yan etki saptamadık. Şöyle, açıkçası şu an dünya üzerinde yapılan diğer tüm aşı çalışmaları içerisinde inaktif virüs aşısı olduğu için yan etki ihtimali, yan etki oranı en düşük olan aşı bizim şu an uyguladığımız aşımız. Hiçbir hastalık getirebilecek hiçbir yan etki korona kadar kötü olmayacağını düşünüyor ve halkımızı aşı olmaya davet ediyoruz.